Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün I N I'dan Spectra'nın Official M V'sini izleyeceğiz. En son teaser'ına bakmıştık, izlemiştik ve uzun bir süre geçmişti I N I e, erasından sonra. Bakalım direkt izleyelim, görelim. Daha fazla I N I hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Bakalım. Var mı? Oha. Ne kadar çok altyazı var. İlk çeviri yok mu? Uuu. Donmuş bir elma. Ne oluyor lan? Kim üşüdü he? Peki. Aso? Uuu, wow. Make-up'ı bayağı iyi bu arada. Uuu, wow. Oğlum ortam çok iyi değil mi? Wow. Alright. Yeah, I'm ready. <laughs> Uf. Wow.
The new bad boys in the block.
<laughs> Wow, bu ne agresiflik lan. Wow. Oğlum atmosfer bayağı iyi bu arada. Yemin ediyorum var ya, orada olmak istedim yani. Uzun bir süredir bu hissi yaşamıyordum ama direkt orada olmak istedim bizzat.
We're kicking it night, kicking it night, kicking it night, thunder.
Huh. Tamam. <laughs> Bu ne ya? Sanki böyle bir şey böyle sürdürmeli falan gibisinden. İlginç.
Pop it night, pop it night, bomber.
Oo. Tamam. Çok hızlı ilerliyor bu arada. Woo! Güzel. Make-up'ları da ortama çok ayak uydurmuş. Hani her şey böyle tam böyle tesisatlı. Arka planda çok güzel şeyler çalışmış, belli olmuş yani bu. Oo, oo, bite göre. Oo, oo.
I can feel you beside my heartbeat.
Oo, oğlum mekanlar çok iyi ya. Bayıldım cidden, bak çok bayıldım.
られない magic.
Ah, visual'a bak. Kafayı yersin.
燃え上がる I'm in paradise.
Nasıl visual oğlum?
どこまでも go right now.
Oo, tamam. Uf, cidden çok iyi. Gör, görünümleri mükemmel derecede yani. Uf, çocuğun vokali. Baksana. Dedi?
We poppin' like that.
Ne? Başta nereye girdi?
We poppin' like that.
Peki.
俺たちの
Oo, tamam tamam. Anlamları iyi. Oo.
Everybody make it pop up.
Vay, iyi lan.
Uuu. Harbi bu arada sahneyi yıkmaya gelmişler havası var ya bu arada. Bayağı beğendim. Pam. Uf. <laughs> Çok iyi.
Here we go.
Uuu, SPECTRA ne demek acaba, merak ettim, bakacağım. Yanlış bilmek. SPECTRA. Tayf. Hmm. İlginç. Tayf'ın da anlamını bilmiyorum ama <laughs> olsun.
Yeah, we get the spectra.
Uuu. Uf. İkiye ayrılmış dans yeri var, mükemmel. Wow. Ya beat'in böyle uyumu falan çok güzel kullanılmış. Yani bunu M V ile falan bayağı desteklemişler. Bayağı teknolojik bir de. Onu anlayabiliyorsun. Uf, saç rengi mükemmel atmışlar. Üzerindeki cekete göre falan güzel ayarlamışlar. Tamam. <laughs> Herkes çok sinirli. Hoşuma gitti ama. Oo, tamam. Slow motion'lar bayağı iyi olmuş.
動き出
Woo! <laughs>
止まらないすぐにスタンバイ鳴らせろね。
Uf. Tam bir kaos ya.
呼び覚ます heartbeat もう止められない
Aa, bu çocuğun vokaline bayılıyorum. Muazzam. Main vokalle biliyorum. Yanlış yorum yoksa eğer. Tamam. İyi görünüyoruz bayağı. Uf. Çok iyi. Sonuna kadar hocam. Sonuna kadar. Oo, oo, o neydi lan öyle? Uf, muazzam gözükmüş bu arada. <laughs> İlginç. Komik bir yandan da ilgimi çekiyor. Oo, ne gözüktü lan öyle? <laughs> Yine havaya soktu ya. Durumu moda girdim yemin ediyorum. Oo, oo, pop pop diyerek de sürekli ayakla o ritmi vurmaları falan güzel. Aynen. Uuu, robotik seslere her zaman bayılırım hocam. Muazzam gözüküyor hepsi.
広がる
No. Uuu, fantazi. Değişik İngilizce ama tatlı.
元にじむ
İyi, uh. Ay, güzel güzel geliyor. Çok büyük bir şey geliyor belli.
Wow. Woohoo. Vokal dediğimiz budur hocam. Muazzam. Wow. Ne kadar iyiydi lan. Çok moddaydı bu arada. Dın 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 dın. Spectra tamam. Uuu, müzik daha da böyle derine indi. Uuu. Bayağı yanıyor lan etraf. En başta karlı buzlu bir şekildeydi. Woo. Woo. Harbi burning that now ya. Bap bap bap. Basit ama çok etkileyici. Na na na. Uuu, tamam. Güzel güzel. Bayıldım. I N I. Figürü de bayağı iyi bu arada. İkonu da. Ah güzeldi ya. Bence bayağı keyifliydi yani. Ay. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla I N I hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bye bye. <laughs>